Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir eleyici videosunda da beraberiz. Kış sezonu hala devam ediyor. Yarın değişecek. Değiştikten sonra da güzel bir uzun zamandır beklenen modifiye videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Hadi başlayalım şimdi bakalım şansımız ne kadar yaver gidecek göreceğiz. Ben hazırım canım. Güzel yerde doğduk. Yani çok fazla da bir şey istemeyelim gerçi. Şansımızı çok da fazla... Aa! Şaka gibi. Oyunun başında gitti drop. Ya böyle bir bahtsızlık olabilir mi ya? Oyunun başında doğduğum yerden nasıl drop gider ya? Hey Allah'ım ya. Şuralara bir bakalım buralarda. Aha orada bir tane var. İnşallah bu 3. seviye araçtan daha iyi bir araçtır. Vallahi canımı çok sıktın. Sen de uçma. Traktör çıkmasın ya. İyi bari. Hadi bakalım hatanı telafi ettin. Tiptronic oynuyoruz tabii ki de joystickle. Abi çok saçmaydı ama ya. Direkt yani oyunun başında nasıl uçarsın ya? Şimdi abi alanın daraldığı yere doğru gidelim. Zaten dibindeymişiz. Altımıza 4. seviye aracı da çektik. Kafamız biraz daha rahat en azından. Alanın içine girdik. Şimdi kendimize yarışacak birini bulalım abi. Hele bir de 1. seviye falan araç denk gelirse var ya tadından yenmez. Patlar mıyız? Tabii ki de patlarız. Siz yarışıyorsunuz gençlik. Anladım onu. Minilerle kapışın bakalım. Aslında ben bunları takip etsem mi ya? Hadi bir değişiklik yapalım. Şunları bir takip edeyim ben. Çünkü bu adamın alacağı araba ikinci seviye araba abi. Hemen yakalarız onu. O ikinci seviye arabasıyla kapışmaya başlarız. Kapış bakalım. Öndekini takip edelim ki ya herhalde ikisi birbiriyle kapışıyordur. Hani küçücük bir ihtimal de olsa birbirleriyle kapışmama ihtimalleri var. Bir dakika, bunda ne var? Bunun arabası daha mı iyi? Aa şurada bir drop var. Tamam, ben takibi bırakıyorum abi. Şu drop'a bir bakayım. Gerçi o eleman mı aldı o drop'u? Üçüncü seviye Subaru. Tamam paşa. Bıraktım takibi, boş ver. 5 saat onların şeyine gitmeyelim abi. Nerede bitirecekleri belli değil. Biz kendimize yarışacak birini bulalım şu anda. Acil. Çok acil.
44 kişi kaldı. Çok fazla kalabalık girmemiş. Olsun. Daha iyi. 7. vites yok bu arabada. 200'e kadar çıkıyor. Bence gayet adam 9. seviye Aventador'u direkt indirdi ya. Bak tam karşımızda haritada biri var gözüküyor. İnşallah ona ulaşırız. Hadi be koçum. Hadi be aslanım. Hayda. Sen de biriyle kapışıyor musun? Abi dönüyorum o zaman. Dönüyorum. Diğer okların olduğu yere gideceğim. Şu istikamete gidelim. Bu arabanın da vites aralıkları bir tehlikeli. Bayağı tehlikeli. Bir anda dolduruyor. Biraz düşürdüğümüz zaman, yükselttiğimiz zaman boğuluyor falan. Neyse idare edeceğiz. 4. seviye araba sonuçta. Aha biri geliyor. Ne tarafa verirsin? Bence yukarı verirsin. Gelsene buraya. Oğlum gitme lan. Şşt. Taksi kaçıncı seviye? Bazen düşük seviye taksiler de oluyor. İkinci seviye. Bence buraya verecek. Ya bilmez olur muyum ya? Diyeceksiniz ki nereden bildin abi? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü alan o tarafa doğru daralıyordu. Genelde biliyorsunuz daralan kısma doğru dışına verecek hali yok. O yüzden bu istikamete vereceğini tahmin ettim. Biraz bayılıyor kendisi arabanın ama. Hadi be oğlum. Bu iş olacak. Orada da drop uçtu. Hemen döner drop'u da alırız. Gerçi şimdi 5. seviye arabaya terfi edeceğiz bir aksilik olmazsa abi. Bak orada yatmış pusuya. Adamı gördüm. Haritada da gözükmüyor. Çakal. Evet abi. İlk rakibimizi saf dışı bıraktık. Şurada da bir drop var. Sen şuraya geç bakayım. Ne vereceğim bana? 4 çeker bir şey ver. Ver. Olur. 5. seviye fokus. Oradaki drop'a hemen gidip bakalım. Hazır önümüzde çıkmışken. İyi güzel. Bu araba içime daha çok sindi. 27 tane yarışçı kaldı. Şuna bakacağım. Oo, orada da adam var. Güzel. Hemen onun peşine düşeriz olmadı. Geç baba geç. Gel bakalım. Sen nesin? Kimsin? Kimlerdensin? Hadi be. Üzme beni ya.
Bayağı kafa kafaya gidiyoruz. Bayağı kafa kafaya gidiyoruz. Bu yarışın sonuna ağaçlar belirler bence arkadaşlar. Ya toslamadın mı o ağaçlara ya? Bir tanesine toslasaydın ya. Hadi be, olacak bu iş gibi. Hadi be oğlum. Aman ha, vallahi var ya. Oturur ağlardık arkadaşlar orada çarpsaydık.
Turn left.
22 kişi kaldı. Biz de 6. seviye araca terfi edelim artık. Ver babacım ver. Bowler. Ver bowler ver. Sen kimsin? Kimlerdensin? Altında ne var? Büyük topa girdim bence.
400 meters. Turn left.
Çarpma oğlum. Ya yapma bunu ya. Ah be ya. Of. İşte abi Tiptronic de olunca bazen o vitesler birbirine kaçıyor. Karışıyor heyecandan. Hiç iyi olmadı bu ya. Ve oradan da bence iyi dönmüştük abi. Adamı geçme ihtimalimiz vardı bu araçla. Bir yere de çarpacağı yok adamın. Neyse, bu ne demek oluyor? Bir tane daha yarış yapacağız. Evet abi, patlattı bizi. Tüh ya, çok kötü oldu be. Orada ağacı tosladığımız. Hadi bir tane daha atalım. Aynı yerde başlayacağım. Bakalım şansımız devam edecek mi ama orada ağaç çok canımı sıktı arkadaşlar ya. O ağaca toslamamamız lazımdı. Tosladıktan sonra da hemen çıkabilmemiz lazımdı. İşte bazen Tiptronic olarak oynamak iyi olmayabiliyor. Ani hareketler gerektiğinde. Çünkü yola daha çok odaklanıyorsun otomatik oynadığında. Drop var. Gördüm seni. Bence ikinci seviye. Bakalım yanılacağız mı? Uuu. Çiçek. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Ver abi onu bana. Temiz. Direkt biriyle kapışalım. Bu arabayla baya güzel anılarımız var. Genelde iyi şeyler yaptı bize yani. Bize hep kıyak yaptı bu araba. Abi şu an başka drop bakmak yok. Çünkü araç hiç fena değil. Direkt abi kapışmaya.
Vallahi çok canım sıkıldı o araca ya. Nasıl kaybettik o yarışı? Muhtemelen onu yendikten sonra da artık ufak ufak final yarışı gelecekti zaten. Neyse. İşte bahaneyle söylüyorsunuz bazen abi birden fazla çektiği. İki tane çekmiş olacağız. Karşımıza direkt drop çıktı. Bizim işimize yaramaz o drop bence. Oo! Ya şaka mısın sen? Oğlum tamam, kendine gel. Gel buraya, gel buraya. O arabayı çok seviyorum ben ya. Bak iyi başladık ha. Yani şanslı başladık en azından. Güzel. Bu çiçek gibi oldu arkadaşlar. Temiz. Bu araba çok iyi abi oyunda. Vites aralıkları falan çok kısa olduğu için çok güzel hızlanıyor araba. Abi gelin hemen kapışalım. Ağzımı da açtım ya şimdi, şom ağzımı, kendime güvenim böyle arttı ya. Şimdi kapışırız gider patlarız sonra. Haritadan takip. Şu yoldan gidelim bir. Gene onların istikametine gideceğiz zaten. Çok büyük sıkıntı yok. Gerekirse sağdan bir yerden saparız. Buradan sapalım o zaman. Orada biri var. Sen ne yapıyorsun orada? Gelsene. 51 kişi. Bu sefer daha fazla yarışçı var.
Turn around when it is safe to do so.
O bir de arkadan itişli ha. O şimdi bayağı götü başı dağıtabilir arkadaşlar. Arkadan itişli olduğu için. Biz ondan, yani bu durumdan çok iyi faydalanmamız lazım abi. Hadi Kadran Adam, hızlı başlayalım.
Recalculating route.
Hızlı başladık zaten, hızlı devam ettirelim bu işi. Çok da fazla kaşınmayalım abi, dip gaz. Fazla ağaçlara yaklaşmayalım. Dip gazla gitmeye gerek yok dediğim gibi. İyi, nasıl olsa kış sezonu, buradan rahat rahat geçeceğiz. O şimdi buradan geçmeye kalksa bile zorlanır arkadan itişle.
In 400 meters, turn right.
Alet çok iyi ya adam, oho daha nerelerde. Abi biz şimdi o zaman direkt 7. seviye aracı terfi edeceğiz arkadaşlar. Çok temiz olacak yarışın başında.
Bir sakin ol şampuan. Orada kayam var. Biz orayı yavaş geçelim abi. Boş ver. Kayalarla aramız iyi değil biliyorsunuz. Güzel. Aslında bir önceki yarışta da iyi başlamıştık da fazla kaşındık sonda. Olur abi. RS6 olur. Arkadan itişli verme bana. Artık yani oralarda özellikle kış sezonunda dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Yani hiç kaşınmaya gerek yok abi. 7. seviye eyvallah da arkadan itişli bir arabaya gerek yok. 38 kişi kaldı. Burada da haritada pek yarışçı da gözükmüyor. İlerleyelim bakalım. İlla ki çıkacaktır bir yerlerden. Burada daralıyorsun. Tamam. Ben buraya döneyim o zaman şimdiden. 36 kişi. Ya adamlar hala ikinci, üçüncü seviye arabalar alıyorlar abi. Yani hala değerlendirmek lazım bu işi. Karşıya geçelim ya. Evet. Ekmek burada demek ki. Ekmek orada pek yok. Yok artık ya. Çıkmaz bence daha ya. Al işte tabii çıkmaz. O kadar da uzun boylu değil abi. Ben bu adama çarparak şey yapmayı düşünüyorum. Evet abi. Sebebini söyleyeceğim arkadaşlar.
Turn around when it is safe to do so.
Vallahi iyi mi yaptık kötü mü yaptık hiçbir fikrim yok. Şu an pek hoş değil durumlar. Buradan girmemiz lazım abi.
Recalculating route.
Abi adam bayağı önde ya.
In 400 meters, turn left. In 400 meters, turn right.
Büyük toptayız. Ya böyle bir şey olabilir mi abi ya? Çok kızdım şu an ya. %100 geçecektik adamı ya. Hiçbir yere de çarptığı yok adamın ha.
Takla atma. Oo. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Yok ya, bu iş imkansız yani, olmayacak. Çok kızdım. Acayip kızdım. Hadi be oğlum.
In 100 meters, turn right.
Hadi be oğlum. Ya yemin ediyorum inanamıyorum ha. Yani bu kadar heyecanlı, stresli muhtemelen başka yarış yapmadık abi bu zamana kadar. Çok kızdım yani. Çok kızdım, oyundaki saçmalıklara kızdım. Adama kızacak bir şey yok ki zaten. Adam 10 numara gidiyor. Kendine göre. Vallahi çok iyi kurtardık ya. Bak. Almayacağım arkadaşlar bu arabayı. Almıyorum abi. Evet, o araba belki biraz daha hızlı ama o araba girmeyeceğim gene de ya. Çok fazla hakimiyeti kaybediyoruz abi o arabayla. Arazide giderken. Bu araba arazide daha iyi. Değişik bir riske girdim. Bakalım tutacak mı? O arabayla çünkü oynadım arkadaşlar daha önceden. Bu arabayla arazide çok daha rahat gidiyoruz. Olay arazi abi, her yer kar zaten. Biraz stratejik. Zaten bir seviye var. Bir seviyeden çok büyük sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şurada bir adam gördüm. 9. seviye bir araç çıksaydı karşımıza eyvallah. Şimdi yarış kazandığımız için bir seviye veriyor. Ayrı konu da 20 kişi kaldı bu arada. Bu adam nereye gitti? Ha. Bunun altında ne var acaba? Sen kaçıyor mu aslanım benden? Şurada da biri var. Abi bu adam bayağı hızlı uzaklaştı ya. Dur abi dur. Dur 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 dur. Arkamızdan gelene bakacağım. Nereye vereceğim? <laughs> Eyvallah be. Abi benim de başıma gelmişti bu. Bunun ne kadar kötü bir his olduğunu biliyorum arkadaşlar. Adam çok küfür etmiştir şimdi ya.
200 meters, turn left.
Vallahi çok üzülmüştür.
In 100 meters, turn right.
Evet abi. Çiçek. Biri beni takip ediyor arkadan.
Bu sefer alsak mı aynı arabayı verirse? R8 2013. Devam abi. Audi'lerden devam. Sen benden kaçtın mı? Yanımdan geçtin. Neye baktın? Şöyle bir kendini gösterdin geçtin. Son yarışa da az kaldı. Ya o yarış çok fenaydı ama. Buraya mı gitti? Sanki buraya doğru gidiyordu ama. Ya çok da fazla böyle haritada gözükmüyor. Haritada gözükse abi. Açık söylemek gerekirse Gallardo yerine bunu aldığım için çok memnunum arkadaşlar. Alan küçülüyor. Peki. Oraya doğru gidelim. Son defa küçülüyor arkadaşlar. Ondan sonra son yarış başlayacak. Tabii o zamana kadar hayatta kalabilirsek. Üçüncü seviyeydi o araç. Bir kişiyle daha kapıştık, kapıştık. Kapışmazsak arkadaşlar ondan sonra tekrar küçülecek ve yarış başlayacak. Şurada var biri. Sen o tarafa bir dakika durdun mu orada? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Saklanıyor musun? Neredesin oğlum? O ikinci seviye mi o araba? Bir şöyle gel ya. Gel buraya. İstikamet doğru. Şaka. Bu niye oraya gidiyor?
100 meters. Turn left.
Abi bugün yani çok ilginç arkadaşlar ya. Hani ben hata yapıyorum.
In 400 meters, turn right.
Eyvallah farkındayım hata yaptığımın. Ama karşımdaki adamlar da hata yapıyor. Güzel. Bayağı kapıştık. Yani ilk yarışta çok kötüydük ama bu yarışta sanki şans bayağı bizim yanımızda ilerliyor. Aventador'u ver abi. Bu sefer alırım. Bir dakika alan küçülüyor. Dön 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 dön. Lan şşt. Oğlum dön lan.
Nasıl yani? Şoktayım. Normalde süre verirdi. İnanmıyorum ya. Altımızda da 10 numara araba almıştık ha. O kadar şoktayım ki daha devam edemeyeceğim abi. Baksana hala sayıyor oyun kendine göre. İnanamıyorum ya. Abi bu video tarihe geçsin diye bu videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Yani çok üzüldüm ya. Buraya kadar çok güzel gelmiştik. Altımızda da 10 numara araba vardı. Bence harika işler başarabilirdik. İlk üçe de girebilirdik. Çok ilginç bir yerde kaldığı için çok ilginç bir başlık atacağım. Ve çok ilginç bir şekilde de kalmaya devam edecek. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.